Arkadaşlar daha kayda başlamadan balığı aldık. Yine geldik mekana.
Evet.
Mehmet abiyle birlikteyiz.
Hayırlı işler.
Mehmet abi
Şans.
daha ilk oltaları attık hayırlısıyla. Öyle güzel bir balık aldık. İnşallah. Hadi bakalım bize rast gelsin. Aldım abi. Maşallah. <laughs> Ha, maşallah maşallah. Hop. Arkadaşlar güzel balık. Mehmet abi.
Olay tamamdır.
Olay tamamdır Mehmet abi. Mehmet abinin taktikleriyle arkadaşlar biz de tutmaya başladık. Mehmet abiden öğreneceğimiz çok şey var. Mehmet abi bu işin ustası.
Güzel tak, güzel.
Pense falan var bende. Çıkartabiliriz.
Pense bende de var.
Ha.
Şimdi alacağım onu da bu ortalığı mahvedecek şimdi. Hep karıştıracak birbirine. Biraz
Evet aldık abi.
aldın mı? Ha?
Bol şans.
Eyvallah abi.
Hadi abim, hadi abim.
Hop.
Oy maşallah.
Oğlum yem işe yaradı. <laughs> Orayı yemledik güzelce.
<laughs>
He? Varsa gözün gör. Şu anda bir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar güzel bir balık daha.
Abimler yakalıyorlar, az yakalasınlar.
<laughs> Allah razı olsun.
Gelir Yunus.
Tecrübesini konuşturdu yine Mehmet abi. Hop. Eyvah kaçtı. Yine bir hareket olmuştu orada. Yemle takılıyoruz. Aha abi hareket var. Aha aldı bile vallahi. Oo canlı canlı aldı. Abi dur. Nereye?
Ulan hepsini var.
İlle dolaşacak ona. <laughs> Helal olsun abi be. <laughs> Abi solu kaldırmadın balığa maşallah. Rast gelsin abi, balıkları da zalım.
Eyvallah. Teşekkürler.
<laughs> Mehmet abi yine tecrübesini konuşturuyor arkadaşlar. Abi aldı aldı. Abi aldı. Aldı aldı aldı. Vur vur.
Bir daha, bir daha.
Al, al.
Şimdi.
<laughs> Abi
Heh, ya.
benimkini de aldı.
Ya gitmiş kalkma. Ha. Ha, onu aldı sen.
<laughs> He, benimkini de aldı.
Dur ya, ağaç kurtardı, dur. Az dur, az dur, az dur. Sar, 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 sar.
Tamam abi, sal sal abi. Bırak. Tamam. Helal olsun abi be. <laughs> Yine şov yapıyorsun abi. Arkadaşlarım. Şu şekilde bir kanca. Şimdi böyle bir kancamız var. Numarasını bilmiyorum. 0.20 florokarbon misinemiz. 3 gram kurşun. Kurşunun üstünde bir tane stoper. Stoperin üstünde bir 5 gram şamandıra. Şamandıranın üzerinde de bir stoper daha derinliği ayarlamak için. Takımımız bu şekilde. Yem şöyle, yem şu şekilde hamur takıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bu şekilde yaptıktan sonra salıyoruz. Bu Mehmet abi de aynı şeyi yapıyor. Ben ondan görüp yaptım zaten. Ben Mehmet abiden gördüm. Evet arkadaşlarım, günün sonunda balığımız bu kadar. <clears throat> Bugün fazla nasibimiz yoktu. Bunları alabildik. Balıklar gayet güzel porsiyonluk balıklar. Mehmet abi yine şovunu yaptı. Mehmet abi bol miktarda tuttu. Zaten hepsi Mehmet abinin bunların. <laughs> Bizim bugün balığımız yok. <clears throat> Hayırlısıyla. Mehmet abi rast gelsin bakalım. Senden öğrenecek çok şeyimiz var.
Sağ ol.
Mehmet abi.
Görüşürüz. Hadi bir dahaki avda görüşmek üzere.
<laughs> Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.